Evet. Dostlarım, yeni bir günden herkese merhabalar. Evet, şimdi siparişimizi götürmek için adrese doğru gidiyoruz. Gelince arayın demiş. Bakalım. Arayalım bakalım. Az kaldı işte. Ya bugün ee, çok şey geçti. Soğuk geçti. Hava çok soğuktu. Sabahleyin kar yağıyordu. Evet. Sabahleyin bayağı bir kar yağdı. Evet. Gelince arayın demiş. Geldik abi adresimize şimdi. Şimdi arayalım bakalım.
Merhaba. Trendyol Go siparişinizle ilgili yapacağınız görüşme kalite standartlarımız gereği kayıt altındadır. Sizi görüşmeye aktarıyorum.
Alo.
Alo.
Alo. Merhaba, buyurun.
Merhabalar efendim. Siparişinizi getirmiştim ama müşteri hizmetleri beni aramıştı. Şu an adresteyim.
Evet.
Ee, bana mı ikram ediyorsunuz?
Aynen aynen. Yanlış adrese girmişim ben. Sizindir o. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim efendim. Ha, hayırlı Ramazanlar.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler, hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Evet, gördüğünüz gibi müşteri bize teslim etti. Allah kabul etsin. Evet, bakalım şimdi ikinci siparişe gidiyoruz. Hayret ya. <laughs>